Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün e, biraz daha farklı bir video çekeceğiz. Şöyle üstümü çıkartayım, asayım. Hava sıcak, iyice terledik. Dükkandayım bugün. Genellikle hep farklı meslek gruplarını seçiyorduk. Mesela farklı meslek gruplarından tesbihçisiydi, seyyar satıcısı, güvenlik işi, e, birkaç tane daha video çektik böyle. Şimdi de internet üzerinden ne satılır ve hangi sitelerden satılır deyip hediyelik eşya kavramında bazı şeyleri sizlere tanıtacağım dükkanımda olan ve ne kadar sattığımı sizlere söyleyeceğim. Eğer bu video gerçekten izlenir de hani gerçekten altında yorumlar düzgün bir şekilde düşerse farklı meslek dallarını ya da farklı satış ürünlerini de sizlere parça parça sunacağım. O zaman şimdi yavaş yavaş dükkanı gezelim ve hangi ürünleri satıyorum, neleri satıyorum, neleri nereden alıyorum bunların hakkında sohbet etmiş olalım. Allah'a emanet olun. Hadi geçelim. Evet, dediğimiz gibi öncelikle bu hediyelik eşya diyelim. Hediyelik eşyalarda şimdi internette, Trendyol'da ya da N on birde gitti gidiyor, dolapta, gardıropta hani bazı satılan ürünler vardır ve hani siz artık eskisi gibi Instagram sayfası açayım, e, satış bekleyeyim falan derken bu çok zor oluyor. Haftada bir ya da haftada iki, çok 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 meşhursanız beş on tane geliyor. Bu da sizleri kurtarmıyor ama Trendyol'da siz uykunuzda bile olduğunuz zamanlarda satış gelebiliyor. Yani bu ne demek? Uykudayken bile para kazanıyorsan gerçekten güzel bir iş yapıyorsun diyebilirim. Mesela bu kar kürelerini ben toptan bir şekilde toplamda on tane olarak aldım. Bir de farklı çeşitte kar küreleri aldım. Bunlar gelirken e, bir on tanesi falan yolda takıldı. O yüzden yani yurt dışından falan almadım. İstanbul'da Tahtakale'den aldım. Şunlara bak. Şöyle. Şimdi aldığım rakamları söylemeyeceğim. Çünkü genellikle aldığım rakamları söylediğimde sıkıntı oluyor. Özelden yazarsanız sizlere aldığım rakamları K D V dahil halini söylerim. Bunların bir de faturaları var. Faturaları kestirdim. Çünkü bunların faturalarını işleyeceğim ki Trendyol'dan ya da diğer uygulamalardan satarken bunlara fatura keseceğim. Gerçekten küçük, şöyle küçük ebatta kar küreleri hediyelik eşya olarak. Şimdi biliyorsunuz günümüzde e, en meşhur olan şeylerden biri sevgililer ve ergenlerimiz sağ olsun bir ay sevgili olup ayrılıyorlar ve çok güzel hediyeler alıyorlar sevgili olarak birbirlerine. Mesela örnek diyorum, kadın şey erkek kadına gidiyor kar küresi alıyor, kadın erkeğe tesbih alıyor, saat alıyor, aksesuar alıyor. Bir ay sonra ayrıldığında bunlar ya en yakın dostlara gidiyor ya çöpe gidiyor derken tekrardan sirkülasyon var. Sirkülasyonu olan en çok olan şeylerden biri de hediyelik eşyadır. Artık insanlar yemiyor, içmiyor, birbirlerine hediye alıyorlar. Şöyle bir saçma bir şey buldum. Saçma ama hani ergenlerimiz için gerçekten kullanışlı bir aşk çek defteri. Neymiş? Tutkulu bir öpücükle ayaklarını yerden keseceğim. Hadi lan oradan, öyle saçma şey mi olur? Bizim hayatımızı, ayaklarımızı yerden dert, sıkıntı, borç kesiyor. Hafta sonu şık bir mekana gideceğimizi söz veriyorum. Maltepe sahil bence gayet şık bir mekan. Şöyle akşamları televizyon kumandasını sana vereceğime söz veriyorum. Kadın hiçbir zaman bu şeyi vermez. Hafta sonu arkadaşlarımla dışarı çıktığında trip atmayacağıma <laughs> söz veriyorum. Buna inanıyor musunuz? Tabii ki inanmıyorsunuz.
Burada da haftada bir kez annenlere gideceğine söz veriyorum. Aradaki en mantıklı bu olmuş. Eğer sıkıntı olmazsa gidersin. Annene ve babana kusursuz davranacağıma söz veriyorum. Bizim bu Türklerde genellikle e, gelenek olarak, dinimiz olarak anamıza, babamıza, kaynanamıza, kayınbabamıza gerçekten iyi davranıyoruz. Ama bunlar da ergenler için saçma olmuş. Allah'ın her günü sevdiğin yemekleri yapacağıma söz veriyorum. Tabii erkek adam karısı ne yaparsa onu seveceği için öyle söz veriyorum, möz veriyorum. Fasafiso. Önüne soğan da koysa seveceksin. Her zaman yalnız seni seveceğime ve yalnız seninle olacağıma söz veriyorum. He he, ayrılıkların çoğu da bu yüzden olmuyor mu? Sana her zaman çiçekler vereceğime söz veriyorum çünkü seni seviyorum. Biraz da sardı lan bu. <laughs> Neyse bunu çıkartalım. Şimdi bu aşk çek defterleri var. Bir de iki sayfa bunlar. Bir sayfası erkekte, bir sayfası kızda kalıyor. Altını imzalıyorlar. Ad soyad falan filan yazıyorlar. Ee, abuk subuk. Şimdi çocuklar için mesela şöyle bir çim adam var. Şöyle. Emojili çim adam. Ben de size dil çıkartıyorum. Şöyle şurada çim tohumları var. Bu çim tohumlarına su ektiğiniz zaman da belli bir gün sonra çıkıyor. Fotoğrafı vardı şurada. Şöyle fotoğrafı var. Çıkıyor, kesiyorsun, tekrar çıkıyor. Ben çocukluğumda bundan çok almıştım ve bunları da çok uygun rakama buldum. yirmi dört tane bundan, yirmi dört tane de şu yuvarlak olanından almıştım. Çocuklar için eğlenceli gerçekten, keyifli. Bunun da şöyle emoji olanları farklı. Palyaço şeklinde falan var. Yine bu da aynı. Ebat olarak yuvarlak biraz daha küçük diyebilirim. Şuradan da reklam yapalım, şöyle kalsın da. Mos tesbih ve hediyelik eşya. Şöyle netleştirsin. Aynen. Bunları da aldım. Hani gerçekten rakamda olarak da, hani fiyat olarak da bana gerçekten güzel bırakıyor. Ve bu ürünleri alırken dikkat etmeniz gereken şey. Gel gel. Evet, şimdi hediyelik eşya, yani bu şeylere, aşk çeklerine falan geçmiştik. En son e, şu çim adamları da falan anlatmıştık. O ara sağ olsun Doğu kardeşim geldi. E, şimdi buradan püf noktasını söylüyorduk. Bunun püf noktası hesap. Hesap çok önemli ve internetten satış çok önemli. Bunun için e, alacaksın, araya karını koyacaksın. Bunların kesintileri var. Trendyol'un, dolabın ya da diğerlerinin cüzi bir rakamda kesintileri var. Bu kesintileri üzerine koyup ona göre satacaksın. Çünkü bunların aldığında hep faturalı alman gerekiyor ki bunları satarken fatura da istiyorlar. Çünkü fatura kesiyorsun her sattığına. Mesela on dokuz liradan sattın. on dokuz liranın üç lirası falan komisyonu kesiyorsa kestiği komisyonu zaten sana K D V'sini veriyor. Sen de bunun K D V'sini muhasebecinle işletiyorsun. Sen de o on dokuz liraya bir fatura kesmen gerekiyor. Ayrıca de şöyle e, hediyelik eşya olarak yüzüklerden bahsetmek istiyorum. Mesela markası da burada. Bu yüzükleri toplu bir şekilde aldım. Boyut boyut ebatları var, boyutları var. Hemen şuradan e, eşe dosta düşmanlarımıza gönderme olsun. Dostlarımızı yanınızda taşımaya ne dersiniz?
Ben iyi derim. Güzel derim. Sonuçta yılan. Bir kadınlar için genellikle bu internette gördüm. Bir, bir kişi satıyordu bunları. Deli gibi satıyorlar. Ben de iki renginden şöyle bir farklı boyut, bir farklı boyut olarak denemek için aldım. Deneyeceğim inşallah. Bir de telefonları da sorarsanız bu telefonlarından yurt dışından arıyorlar beni. Şöyle göstereyim. Markalar, kaliteler. Bunları da pazardan almıştım çok cüzi bir rakama ve bundan kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz tane var. sekiz tane, dokuz tane falandı. Bunun bir tanesini sattım. Diğerlerinin parasını çıkarttım. Şöyle yeni tespihleri de size göstereyim. Bu tespihler artık hani anlata anlata bitirdik bunları. Şöyle şimdi size şeylerden de göstermek istiyorum. Şu metre anahtarlık. Şöyle de bir açalım. Bunlar metre. Bir metreye kadar ölçüsü var. Anahtarlık genellikle e, sineklikçiler, ölçü yapan insanlar falan bunları kullanıyorlar. Şöyle açılıyor. Bir metreye kadar açılıyor bu. Tek elde çektiğim için açamıyorum. Bir metreye kadar çıkıyor. Bir on iki tane kırmızı, on iki tane sarı, on iki tane de yeşil açtım, aldım. Turuncuymuş pardon, bu renk körlüğü başladı. Şöyle on ikişer tane aldım. Bunları da internetten cüzi bir rakama koydum. Satıldı ve bu ara sevgili bileklikleri falan oluyor tekrardan. Mesela küçük büyük sevgili bileklikleri oluyor. Bunları da satıyoruz. Bunları genellikle tespihle falan da kombin ediyoruz. Güzel oluyor. Ve sırada şimdi e, satılabilecek en güzel ürünlerden biri, internetten araştırdığınızda küçük küçük kolye uçları, doğal taşlar gerçekten uygun rakama alıp da üzerine bir miktar kar koyup satabilirsiniz. Bunları tabii toplu ve kiloyla falan aldığınızda güzel oluyor. Daha ucuz oluyor. Pürüze var şöyle. Burada mercan var. Bunu Murat abime hediye etmişti bana ama bunların farklı boyutlarını alıp satmıştım. Burada meteor taşı diye geçen şeyler var. Bir de gençler için mıknatıslı küpe var. Mıknatıslı küpeler de çok cüzi rakamları toplanıp şimdi gençler aile korkusundan, ana baba korkusundan, etraf korkusundan kulaklarını deldiremiyorlar. Deldiremedikleri için mıknatıslı küpeyi çok tercih ediyorlar ve bunlardan toplamda çift olarak bir on beş yirmi tane falan aldım. Ve bunlardan sadece şöyle çift olarak bir çift kaldı. Genelde tek tek istiyorlar çünkü tek kulağına takıyorlar ve güzel bir şekilde de sattık. Şöyle fener. E, güvenlikler alıyor, bekçiler alıyor ya da böyle geceliğin işi lazım olanlar alıyor. Bunları da çok cüzi bir rakama bir kutu olarak almıştım. Ve son üç tane kaldı. Normal dört tane de bir tane de bir abime hediye ettim. Şöyle tekrardan doğal taş olarak firuze. Şimdi e, bir farklı boyuta geçmek istiyorum. Genellikle e, kadın takipçilerimiz ve yani takipçilerimiz demeyeyim de kadın kardeşlerimiz ve dostlarımız soruyor. Şöyle şunları da göstereyim. I love you yastıklar. Bunlardan da aldık beş tane falan, iki tane kaldı. Şöyle çantalar, kadın çantaları. Yandan asmalı, omuza farklı farklı çantalar. Bunları tabii poşetliyoruz falan. Şu an bir sayım içerisindeydim, poşetlerini çıkardım. Şöyle poşetleyip bunları da çok uygun rakama alıp bir tık karımızı koyup satıyoruz yeniden diyelim. Sonra şu şunları geçmek istiyorum. Anahtarlıklar.
Şöyle bunlar da küp anahtarlıklar. Bunlar çalışıyor. Küpleri istediğiniz şekilde çevirip hem stres atabiliyorsunuz hem anahtarlığınızda duruyor. Bu ara internette genellikle satılan ürünler diyebilirim. Emojili şöyle anahtarlıklar. Bunların bir de şeyleri vardı. Araba başlıkları vardı. Bunlar bitti. En tatlısına geçelim. Şöyle en güzeline geçelim. Şunlar. Genellikle hemşirelerin, gençlerin, okuyanların tercih ettiği şırınga kalemler. Daha şık duruyor. Hemen şu göğsündeki ceplere falan koyuyorlar. Kullanışlı oluyor hemen. Bunlar da burada tesbih malzemeleri. Toplu tesbihler, tesbih yapımı için kullanılan malzemeler. Hop, tesbihler diyelim. Şurada ikinci el aldığımız kıyafetler vardı. Bunlar için de ayrı bir video çekeceğim. Allah kısmet ederse. Şöyle bunlar toprak. Kimileri çay mı diye soruyor. Çay falan değil. Normal gübreli toprak. Şöyle bunları beş kilo, iki kilo, üç kilo diye ayırdık. Bu bahçe işleriyle bu ara uğraşıyorum. Tohum muhum biriktiriyorum. Bu tohumlar da şuradaydı. Şöyle. Tohum dedim de çekirdekler. Mesela şunlar var. Bunları kendim çıkardım bir ara. Bu kırmızı kiraz. Hemen şurada beyaz kiraz var. Bunları da evde ektim. Bakayım verecek mi ya da bir filiz çıkaracak mı? Şurada da küçük küçük biber tohumu. Bunları da bırakıyorum. Onlar için ben onları iş yerinde kullandığım, çay içtiğim bardakları falan şöyle küçük karton bardakları ektim. Limon da ektim. Limon filiz vermeye başladı hafiften. Verdiği zaman onları toprağa gömeceğim. Fide olarak da satabilirim artık ya da hediye ederim. Hoşuma giden, stres attıran aktivitelerden birisi. Bu topraklar şöyle iki, yani iki litre ile ortalama beş litre arası değişiyor. Şurada da var tekrardan köşede. Şöyle şu köşedekiler. Bu köşedekiler de on litre, on beş litre, on, on yedi, on sekiz litre olması lazım. Hemen şuradan diğer, şöyle oturayım ya. Yoruldum. Of. Şöyle. Hemen buraya oturalım. Şimdi bunlar da ikinci el olanlar. Bunlar da Trendyol falan demeyelim de bunlar da Dolap, Gardırop, Letgo gibi yerlerden giden ürünler. Mesela saatler. Saatleri antika pazarından çok uygun rakama toplayıp e, tamirlerini falan ettiriyorum, temizliyorum derken güzel rakamlar da bunlar da satılıyor. Şöyle çok güzel de saatlerimiz var. Şöyle. Yani ikinci el tamir edebileceğim, hoşuma giden şeyleri bulduğumda toplayıp genellikle satıyorum. Dükkanda genellikle bunlar daha çok kar bırakıyor diyelim. Ve videomuz bu kadar olsun. Yani daha bunun izlendikçe devamı ya da istendikçe farklı devamları gelecek. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Aklınıza takılan sorular olursa da bunları alttan sorabilirsiniz.